Aileler devreye girmeye başladığı andan itibaren şuna dikkat edeceğiz. Ailelerimiz de bizimle beraber karşı aileyle bir kurumsal ilişki başlayacak. Yani kızın tarafı, oğlan tarafı, bizim yörede öyle söylerler. Kız tarafı, oğlan tarafıyla onlar da nişanlanacaklar yani. Burada tabii yaratılışımız gereği herkes farklı fıtratta yaratıldığı için anlaşmazlıklar olacak. Anlaşmazlıklar oldukça size yansıyacak. Yani senin annen böyle dedi, senin ablan bunu yaptı, senin teyzen de var ya teyzen o teyzen, o halanı var ya görmek istemiyorum falan, böyle başlayacak süreçler yani. Burada sizi ilgilendiren hiçbir şey yok. Teyzeler teyzelerle, halalar halalarla, anneler annelerle, babalar babalarla anlaşsın. Siz kararı alın, onlara şeffaf bir şekilde biz böyle istiyoruz diye söyleyin. Kararı onlara bırakırsanız bu dediğim işte senin o annen var ya o annen diye başlar ya. Kararı siz alıyorsunuz karşılıklı. Kalp kalbe, baş başa kararı alıyorsunuz. Büyüklere aktarıyorsunuz. Onlara diyorsunuz ki biz böyle olmasını istiyoruz. Sizin de bir öneriniz var mı? Bu yani sizin çizdiğiniz çerçevede önerileri kabul edeceksiniz. Onların çizdiği çerçevede değil.